Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber niye makyaj yaptığımızı bilmediğimiz bir makyaj yapacağız. Öylesine. <laughs> Bu arada arkadaşlar Beren biliyorsunuz ki yani biliyorsunuzdur inşallah. Benim kanalıma abone olanlar bilir, abone olmayanlara eh. Tamam.
Arkadaşlar Deniz'le biz
İlk videomda anlatmıştım. Böyle kafasına sokuyordum insanları.
ee, e, ya bir de e, Deniz'le biz arkadaşlar.
<laughs> Evet. Devam edelim.
Şimdi ben e, Deniz'le nasıl tanıştığımızı anlatayım makyaj yaparken. Şimdi e, onu ilk önce ben süreyim. <laughs>
<laughs> Onun arkadaşlar o yüzden. Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Çözümümüzü kestik ama ben.
Ee, <laughs> pardon, çok özür dilerim. Acayip özür dilerim. Sözünüzü balla kesiyorum, evet. Arkadaşlar bu e, makyaj yeri birazcık daha soru cevap gibi olacak ama soru sormadınız, neye soru cevap. Neyse ben sizi sıcakladım.
Arkadaşlar e, şey tanış tanıştığımızı anlatmadan önce şu aloe vera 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 e, kremi, bu da ruju, bu da ruju.
Halam zorla giydirdi bunu. Aloe vera. Mora. Kremi.
Şöyle gösterebilirim.
O benim, bu Beren'in.
O bu da benim.
O değil de bir şey diyeceğim. Bir şeye bakacağım.
E, bir de arkadaşlar bunu bunu kullanabilirsiniz.
Uçtu. <laughs>
Bu her yere kullanılıyor. Vücut, e, bura bura, her yere. Ve arkadaşlar e, yani alerjisi olanlar aloe vera e, almasın. Ama çok güzel bir şey. Kokusu da çok güzel. Şimdi sürdüğümde görürsünüz. Su içelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Su içmeli.
Ve arkadaşlar şimdi şimdi Allah.
Dünyada hep su için arkadaşlar. Sözlerimi anlatıyorsunuz. Uçtu. Ben görünüyor muyum? Hayır.
Evet arkadaşlar birazcık yaklaştırıyorum. Şöyle. Arkadaşlar bir de şu e, biz nasıl tanıştık? Şimdi ben e, onun halası ve benim annem bu aynı yerde çalışıyorlar. Aynı yerde. Ve arkadaşlar ben e, bir gün annemin yanına gelmiştim. Okulum e, yoktu. Ara tatildeydik. E, geldim.
Arkadaki sesleri umursamayın arkadaşlar. Benim burada eşyalarımı almaya çalışıyorum.
Evet. Arkadaşlar şimdi geldim. Sonra e, halası geldi. Halasıyla birlikte de e, Deniz geldi. Sonra arkadaşlar
Sonra
sonra arkadaşlar ee,
Alabilir miyim? Verebilir miyim?
Hayır. Ama video çekiyorum.
Arkadaşlar oraya bakmayın. Kusura bakmayın, oraları keseriz.
Ee, kesmeyi bilmiyorum ama. <laughs> Evet. Samimiyetle.
Arkadaşlar şimdi kesebilirsek keseriz. Şimdi arkadaşlar e, geldi. Sonra sonra şey e, tanışmak istediler. Ben tanıştık. Yani tanıştık. Oyun oynadık. İlk gün çok güzel geçmişti. Öbür gün de geldi. Çok güzel geçmişti. Öyle öyle tanıştık. Sonra şey e, YouTuber olduğunu anladım. Yani ün, e, video çek video çektiğini anladım. Yani söyledi. Anladım derken söyledi.
Söyledim.
Sonra ben dedim ki bir e, video çekelim mi dedim. O da tamam dedi. Öyle öyle video çektik. Öyle öyle şey yaptık yani. Arkadaş olduk.
Zaten arkadaşız.
Sağ ol.
Bence
Arkadaşlar şimdi bakın vücuduma ne kadar etki yarattı, gördünüz mü?
Ben yokum.
Şimdi yakından göstereceğim size tamam.
Eşyalarımı aldım arkadaşlar.
Parladım yani.
Yani buradaki tüm malzemeleri göstereceğim. Bir de arkadaşlar ondan önce size bir şey göstermek istiyorum. Yine engelli koltuğumda ben.
Bir dakika, ben ilk önce yüzümü göstereyim. Parladı, gördünüz mü? Bir güneşte göstereyim. Bir dakika gelin.
Şöyle.
Gelin. Güneş. Nasıl? Güzel mi yüzüm? Teşekkürler.
O kadar açma.
Evet arkadaşlar, arkadan gelen sesleri umursamayın.
Yani çünkü arkadaşlar terliyiz ve hava da soğuk.
Evet.
Yani soğuk alabiliriz diye bir de siz duymayın diye. Ne şey.
Aa, şunları takmayı unutmuşum.
Şöyle biraz arkaya. Arkadaşlar da e, bir kameram olmadığı için
Telefonla çekiyoruz.
evet ve çok zor şekilde şarkılar altında.
Evet.
Hmm. Hmm. Güzel güzel. Allahu Ekber.
Arkadaşlar keşke siz de burada olsanız da kokusuna baksanız.
<laughs>
Acayip güzel kokuyor. Bu arada hep gloss.
Evet. O da el kremi ama.
Hep gloss arkadaşlar.
Evet ben ben gloss aşığı olarak gloss aşığı olarak ee, Berencim bir şey diyeceğim.
Hep gloss yani. Ee,
Bir şey olur. El kremi ne alaka?
ee,
Arkadaşlar bu arada bir alakası yok ama e, el kremlerimizi de getirdik ve bir şey fark ettik.
sen e,
Bu el kremin aynısından Beren'de de var arkadaşlar. Ay, gösteremedim ama ikisinin de aynı olduğunu gördüm sen.
el kremi vücut arkadaşlar ben vücuduma da sürüyorum valla. Bir şey de olmuyor, bir şeycik de olmuyor yani.
Yani boşuna el kremi diyorlar.
Sürmek yani sür, sürmek isteyenler sürsün. Ben arkadaşlar şimdi Size bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi Dubai çikolatasından bahsedeceğim.
<laughs> Dubai çikolatası. Ne ara buraya geldik?
Evet arkadaşlar ne ara buraya geldik ama böyle söylemek istedim.
O değil de yani bir de beni tanımayanlara bir video olsun.
Dubai çikolatasının değil mi?
Bir dur. <laughs> Bir dur. Beni tanımayanlara bir video olsun. Hemen Dubai çikolatasını atlıyorum.
Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Dubai çikolatası e, şimdi yazanlar varsa Deniz'e ben bilmiyorum ama neden Dubai çikolatası, neden Dubai çikolatası denemeden yazanlar varsa ya arkadaşlar biz şu an İzmir İzmir'de yaşıyoruz.
Yani İzmir'de var ki Dubai çikolatası.
Var. Ama arkadaşlar e, çok zor bulunuyor.
Yo.
Çok zor bulunuyor.
<laughs> Annemler almıyor.
Ben ben çok zor buluyorum.
<laughs>
Çok zor bulunuyorum. Benim aslında arkadaşlar ben bir kere görmüştüm.
Evet.
Annem almadı. Çok pahalıya almadı. Çok, ama arkadaşlar çok pahalı.
<laughs>
Abartıyor. Dubai'ye buradan sesleniyorum. Dubai.
Dubai.
Bize Dubai çikolatası gönder.
Welcome to Dubai. <laughs>
Arkadaşlar burada Deniz'in öyle yaptığına bakmayın.
Tövbe bismillah.
Söyleyeceğim. Biz böyle yapıyoruz ama benim tabletimle de çekeceğiz.
Olsun, bir şey olmaz.
Bir de onu yaparız.
Nice. Ne, evet, um, nice yalnız. Nice yerine nice.
Evet, nice to de.
<laughs> Nice sweet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Şarkı açalım mı?
Allah Allah. Arkadaşlar.
Şarkıdan açalım. Şarkı açalım mı arkadan?
Nereden açacağız acaba?
Arkadan. Dur, o zaman ben tabletimi
Açamıyoruz. Tamam. Arkadaşlar tabletini alıp geliyor. Ben de o sırada Beren'in, yani bende de var ama Beren'in olan bu yüz ıı, spreyine, vücut spreyine bakacağım. Hala gelme hala. Video çekiyoruz hala. <laughs> Hala gelme hala video. Videoda görürsen bir şey olur mu?
Olmaz. Ne olsun? Niye olsun?
Ne bileyim ben. <laughs> Kanalımda gözükmezsin diye.
Niye canım? Arkadaşlara hatırlat benim ne olduğumu.
<laughs> Arkadaşlar ilk videomda bahsetmiştim böyle parmaktan. Hatırlıyorsanız.
Halasının serçe parmağı.
<laughs> Eskiden okul çıkışı sürekli parmak kaldırdı, oradan anlardım halamın geldiğini.
Evet. Öyle an, öyle tanıyorduk birbirimizi değil mi? O kadar çocuğun arasında.
<laughs> Evet. Evet.
Merhaba, ben dört kuzucuklu hala.
<laughs> Dört kuzucukla evet. Elif var, Eda var, Poyraz var, Deniz var.
Evet.
Oho yani. Kaç tane kuzucuk? Bismillahirrahmanirrahim. Ee, evet arkadaşlar. <laughs> Yani adamlar falan gözükmek istemez videoyu diye. Yuh. Dur. Beren. Beren gel buraya.
İnternet.
Beren interneti boş ver bir gel. Şu camı kapa. Yok. Ya hayır bak çarpılacağım. İnterneti o değil de tabletinin arkasına Apple'ı yapıştırması. Neyse arkadaşlar ben şimdi bunu yüzüme sürüyorum. Şöyle şuraya. Hop.
Ben de bundan da var arkadaşlar. Vücut spreyi olduğu için her yere sürülebiliyor.
Adı üstüne vücut.
Yani
Tabletim hala açılmadı orada.
yazık. Bu arada açılırsa miş miş açsana.
Öyle yapacağım. Dur şey Spotify'dan.
Miş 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 de muş muş muş.
Spotify'dan açacağım.
Na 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 na. Aa, senin Spotify'ın mı var?
La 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 la. Pembesi beyazı
Sür boyuna kanadı da olsa tam belli.
oldu zaten melek. Oldu tek oldu işte yine güzel insan.
Yine güzel insan. <laughs> Güzel insan.
İnsan.
Yani yenisi menisi yok.
Benim.
Yeni eski yeni yeni bilmem ne.
Nerede benim şeyim ya? Spotify'ım kaldırdın mı?
Spotify. <laughs> Yazık. Evet arkadaşlar.
Kaldırmışlar ya.
<laughs> Spotify'ı kaldırdık.
Bu benim bu arada tabletim Apple.
Kaldırdık. Kesin kesin. <laughs> Eski Apple'lardan.
Ama eski Apple'lar. Evet arkadaşlar, bu Apple değil mi?
Ama sticker yapıştırmış. Ee.
Arkadaşlar Skater değil ki bu.
Sticker.
Benim Apple şeyim çok kötüydü. Onun üstüne Skater şey yapıştırdım.
Scooter. <laughs> Scooter. Evet arkadaşlar. Bayağı bir dakika oldu yani.
İnternet çekmiyor.
Neyse.
İnternet çekmiyor.
Ne yapabilirim?
Senin şey, senin havanın arkasına açılmıyor mu?
Yok. Annenin telefonu varsa. Bizim ajanlık şekli.
Geliyorum.
<laughs>
Çok az.
La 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 la. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu Bee Beauty'nin de. Bu da hangi markanın bilmiyorum. Children Extra diye bir şey. Anlamadım. Şurada Children yazıyor. Burada Extra yazıyor. <laughs> Extra. Beni görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ya? Evet. Evet. Şimdi buradaki tüm e, her şeyi anlatacağım. Arkadaşlar bu arada Beren'le ve bende olan Bee Beauty'nin e, Pink Peach e, yani pembe şeftali olan el kremi, hand cream. Evet. <laughs> Evet. E, evet, evet, evet. Sonra
Semih Cenk geçiyor zaman açayım mı?
ne?
Semih Cenk.
Ay yok, Semih Cenk kaçmayı sevmiyorum.
Tamam. Şey açayım ben.
Böyle bir e, ne?
Neyse boşver.
Kara kedi aç. Niye?
Miş miş.
Mış mış aç, tamam. Neyse. Arkadaşlar böyle bir kremim var benim. Annem bunu bedavaya almış sana. Neyse. Evet. <laughs> Yine evet. Evet sayıcı ekleyemiyorum şuraya arkadaşlar.
Kedinizin vücudundaki iyi ve kötü bakterileri dengeler ve onu korumaya
Biraz sesini kız.
Bir dakika.
Evet. <laughs> Reklamlar.
Zeynep'in şeyini izlediniz mi? Böyle Star T V şeyini. Reklamlar. Here we go. Neyse. Elimize yayıyoruz. Biraz sesim kısa ama. Bir tık. Bizi duymazlar.
Kıstım.
Allah korusun. Bu arada bunu da annemden aldım. <laughs> Ama o kadar da yapma, duyamazlar bizi.
Duyarlar.
Bu kadar. Zaten kısılmıyor. Allah Allah. O değil de bu kadar yapmayalım. Hastane burası. <laughs>
Bir şey olmaz.
Biraz sesini kıs, ben duymuyorum. Ya yapma.
Oldu mu?
Heh, evet. Hafiften müzik geliyor arkadaşlar. Ve e, ben sadece lip gloss yerine geçtim şu an. Yani başka sürecek bir şeyim kalmadı. Arkadaşlar
Arkadaşlar zaten bu kadar yeter, bir yere gitmiyoruz. Öylesine yaptığımız için.
yani evet. Ben böyle cildim bayağı parlak bebek gibi <laughs> demiş gibi.
Tam saçımızı yaptık.
Böyle bir. Bu arada e, buradaki tüm e, hepsini sürmeyeceğim ama hepsini tanıtacağım arkadaşlar. Bu Frida'nın zaten çoğu kişi biliyordur. Frida'nın e, balmı, Frild balmı.
Bilmeyenler gelsin.
Blur, Blueberry'liymiş. Honey'liymiş. <laughs> Blueberry'liymiş, honey'liymiş.
<laughs> İngilizcem çok güzeldir.
<laughs> Kesinlikle. Böyle bir dudak maskesi mi ne bilmiyorum. Yani lip balm herhalde. Yani kokusuna aşığım yalnız.
Şimdi ben de gloss. Ben de glossara geçtim.
Kokusu çok güzel.
Hangi gloss'u süreyim?
Ben daha geçen gün bunun e, üç çeşidini daha görmüştüm.
Aa, allık allık.
Onunla aldık mı ya?
Arkadaşlar bu ruj hem allık. Ay nerede? Heh, burada.
Bu arada tint mi bu yani? Tint olsa
Bak.
o değildi. Ne oldu lan?
Evet, dondurur.
Ha, internet gitti. Neyse. <laughs> Ben de süreyim. Bundan bu da şey arkadaşlar, yazıları gitmiş üstündeki, o kadar eski yani.
Arkadaşlar ne zamandı? Aa, bilmiyorum, hatırlamıyorum ama iki bin yirmi iki galiba. <laughs>
Yani <laughs> bayağı uzun senelik arkadaşlar. Bu normalde bir B Beauty'nin şeyi arkadaşlar. E, lip tinti miydi? Lip tint, lipstick. Ha, lipstick, lipstick. Lipstick arkadaşlar ve e, bayağı da kullanılmış yani. Ama maşallah bu ondan daha çok kullanılmış. Onu da göstereceğim. Of ya.
Şu anlık bunu süreyim. Bunu süreyim mi?
Sonra bir de ben kendime açacağım ha. <laughs> Eski bir şarkı açacağım. Eski şarkılarla mı? Böyle bu vanilyalı olan arkadaşlar. Bunun bayağı bir çeşidi var. Nanelisi var bende de. Çok seviyorum.
Bunu süreyim mi?
Tavsiye. Sonra bir de e, yok. Dudağımızı sürmeyelim.
Ay çok, ay zaten kötü kokuyor.
O nasıl kötü kokuyor. Birbirimizin dudağını sürdüğü şeyi sürmeyelim. Hayır sürme.
Hayır, kokusuna bak.
Ha, kok Aa, onun kokusu çok iyi arkadaşlar.
Ay. Neyse artık. Ne oluyor be?
Açılmıyor. Aç.
Bu birazcık zor açılıyor. Elim yağlı şu an. Elim! Bunun birazcık yağ serisi burada. O sırada ben de bunu göstereyim arkadaşlar. Böyle hani içinde gül olan rujlar olur ya arkadaşlar. Onlardan bu Romassi'nin Ultra H D'siymiş. Böyle bir güllü ama maşallah içine <laughs>
Etmişiz. Ben onu allık olarak kullanıyorum arkadaşlar.
Evet, böyle bir parlaklığı var. Ama çok güzel. Aa, kim mesaj attı? Okullar tatilde. <laughs>
Ya açsana bir.
Aç, açılmıyor. Arkadaşlar bu da benim
Şunu sürebilir miyim? Ağzıma sürmüyorum bunu.
yani sür tamam. Hadi onu ağzıma sürmüyorum. Neyse. Şöyle arkadaşlar böyle ben lip gloss arkadaşlar. Gir Gibra Gibrini Gibrani Gabrini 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 Gab Gabrini arkadaşlar.
Sen göster de onları.
Gabrini diye bir marka. Lip Oil'ı. Oil'ı. Aynı Merve Mio gibi yaptı.
Ben.
Ve ben maşallah tüm glossları falan tanıtıyorum. Böyle Romassi'nin e, lip oil'ı var bende sanırım. Lip oil değil mi? Lip oil. Böyle bir lip oil'ı var.
Te çeksene benim.
Neyse. Evet. O değil de bu niye hala açık?
Hmm.
Bir tane yeter.
Pardon. Tamam.
Tamam. Ve sonra arkadaşlar iki tane şeyim kaldı. Arkadaşlar bilirsiniz hani böyle yanında küçük bir tane lip gloss olan böyle şeyler var.
Al <laughs>
Allah rahmet eylesin. Uçtu. Sen sonra, sen sonra arasan olur mu bunu? Sen sonra arasan olur mu? Şimdi videodayız, arayamıyorum.
Kim neyi?
Ee, şeyin, bunun şeyi çıktı. <laughs> Bunun Allah rahmet eylesin. <laughs> Neyse Allah. O sıra bende. Sıra bende. Ay korkmaymış.
Aç.
Sıra bende mi?
Ay evet.
Ay sıra bendeymiş. Oh. Canıma değsin, sıra bende. <laughs> Sıra bende.
Arkadaşlar bugün var ya çok kötü geçiyor.
Senin Spotify'ın var mı?
Ay o hayır yokmuş.
Spotify.
Annemde yok. Ben bende var.
Ha, başka ner?
Şuradan açıyoruz. Şuradan şuradan.
Ha, oradan mı açıyoruz?
Aç Allah'ım.
Ee,
Allah. Her şeyi düşürüyor.
Oo. Hmm.
Arkadaşlar şimdi bir tane bir şey göstereyim. O yapana kadar ben size bir şey, şey göstereyim.
Tabii ki.
Arkadaşlar şöyle bu bu Deniz'in Deniz'in neymiş bu?
Arkadaşlar bakıyorum şu an.
Ronası
Ronası değil o. Ronasi.
Ronasi
Videolarda belli oluyordu.
Cosmetic Case Fresh Day Lip Lip Gloss
Hmm. Ne diyorsun? O kadarını okuma zaten gösterdim ben onlara.
Lip Gloss böyle. Ee, ha, bir de bu.
Şunu açayım bari.
Şöyle arkadaşlar anahtarlıkların yanında çıkar ya. Anahtarlık böyle var ya o.
Ay ne oluyor be? Baştan baştan.
Hayır.
Neyse. Ee, sonra arkadaşlar bu... Ne?
Anneciğim üzgünüm, ne yapayım ama?
Yani şöyle uni.
Uni mi? Uni.
Uni böyle göstereyim.
Uni. <laughs>
Uni kolonyası elime sıkalım.
Sonra arkadaşlar.
Ama ben bir daha geleceğim. Kesersiniz olur mu?
Ee,
Kesemeyiz.
Üzgünüm, ne yapayım, açım ben.
açım ben. Neyse şöyle bir en sevdiğim.
Ya.
Allah.
Şey alacağım, yapacak bir şey yok.
<laughs> O zaman YouTube'uma da bir belli olacak.
Aa, merhaba, merhaba.
Merhaba.
YouTube'a açılacak bu arada.
Ha?
Atılacak.
Nereye? Atsın, olsun.
YouTube'a.
Çay alıyoruz biz.
İyi bari.
Yalan. Yalan.
Hadi gel.
Anne ne yapıyorsun? YouTube'a atacağız anne.
Bağırma yüz. E tamam, bağırma o zaman.
Ya sakın onları atmayın ha.
Anne atacağız YouTube'a.
Atacağız. Atarız.
Hepsini atmayın, kesin.
Ama, ama buralara atmayın.
Anne kesmeyi bilmiyoruz ki.
Evet bilmiyoruz peki.
Evet atacağız.
Sakın hepsini atmayın.
Anne atacağız.
Kaldır birazcık kendini.
Bir daha
Heh.
Bak fazla bu kadar.
Atacağız vallahi öyle.
Ama bizi beni görmeseydi keşke.
Neden?
Keşke görmeseydi.
İki de bir.
Merhaba Deniz.
Halam gelseydi o zaman her şeye.
Halası geldi. YouTube'a atacaklar.
E biliyorum. O geldi zaten.
Heh. Evet, merhaba.
<laughs>
Hala.
parçalarsınız ya, o öğrenirsiniz. Nasıl parçalanıyor diye.
Neyse.
Daha çektim.
Neyse. Bu da hala çalıyor.
Beren sen oku şeyde başhekimin tuvaletinde kiminle konuştun?
Deniz'in YouTube kanalı. Şebnem ablayla.
Niye söylemiyorsun Şebnem abla aradı diye Beren?
He pardon unuttum. Ee,
Çünkü babası rahatsız.
unuttum.
Neyse.
Ee, arkadaşlar Deniz'in kanalı kırk bir mi olmuş?
kırk abone, kırk abone.
kırk abone.
Binleri hiç daha bulamadık ya.
Bulsun. Artık bulsun.
Yani arkadaşlar ben ruj olarak bunu süreceğim ama ondan ondan önce o değil de <laughs> rezil olduk.
Arkadaşlar YouTube'a atacağız ama ne olur, e, ne olur linçlemeyin bizi.
Evet yani girip duruyorlar arkadaşlar, ben ne yapayım ya.
Biz ne yapalım? Biz bu arada iş yerinde olduğumuz için ne yapıyoruz?
Herkes var maşallah.
Evet.
Böyle bir e, lip balm sürüyorum ilk önce.
Ay saçımı yapacağım şimdi.
Ben e, sanırım üç katman falan sürüyorum yani güzel görünsün diye.
Ben şimdi saçımı yaparım, bitiyor. Çünkü çok az bir şey yapıyoruz.
Bugün açan çiçekler gibiyiz, yalan, yalan, insaf
Çiçekler gibiyiz, yalan, yalan, insaf sevgimiz, yalan.
yalan,
Kimse yalan, yalan.
yalan, yalan.
Arkadaşlar şimdi kendim göstereceğim. Sonra Deniz kendisini gösterecek.
Tamam.
İlk önce kendimi gösteriyorum.
O değil de benim ruj sürmem lazım.
Şöyle. Böyle oldum. <laughs> Böyle oldum arkadaşlar.
La bana soru tutacağız. Heh, Allah razı olsun.
Güzel olmuş muyum? Yorumlara yazın.
Güzel güzel.
Şimdi koyuyorum.
Ro- yorumlar kapalı ki.
Beni de hep rezil ediyor zaten.
<laughs> Kim?
Sen
Aa, renk vermedi o kadar değil.
parfüm de sıkalım.
Arkadaşlar o parfüm değil bu arada. Parfüm niye sıkıyorsun?
Parfüm bu arada bu arada.
Hayır değil.
Evet. Parfüm bu arada. Ben parfüm şişemden bunu doldurdum.
Aa, aynı kokuyor o yüzden. Ay, parfüm kabul etmiyorum. Ya yapma.
Baba oldum. Arkadaşlar bu arada ben bugün ne oldum biliyor musunuz?
Hayır ya yapma.
Söylüyorum. Ben bugün kaplumbağa oldum arkadaşlar.
<laughs> Ya arkadaşlar kaplumbağa oyunu oynuyorduk.
Evet, kaplumbağa oldum. Beni zorla kaplumbağa yaptı. Kendisi insan oldu.
O benim kaplumbağam oldu. Canım kaplumbağam.
Neyse.
Güzel kaplumbağam.
Beni görün birazcık.
Bu ne o? Ay hala devam ediyormuş bende. O değil de ben geriye gidiyorum ilerice. Oh çok rahat.
Arkadaşlar burada şimdi çikolata yiyeceğim.
Ay çikolata yeter ya. <gasps>
Deniz yemedi çikolatasından yiyorum.
Evet. Hangisini sürsem? <laughs>
Haklısın size.
Hangisini sürsem?
Arkadaşlar burada biz yukarıya çıkacağız.
Nasıl yukarıya?
Bir yukarıya çıkıp geleceğiz yine merdivenlerine.
Niye?
Öyle.
Neden diye unuttum.
Ne? Hmm. Çünkü babamın yanına gideceğim arkadaşlar.
Evet, e, geçen gittik. Geçen dediğim de az önce. Az önce gittik, babası bulamadı. Şimdi geldi.
Neden? Babası.
Babasının çoğu.
O yüzden yapacağız şimdi birazcık. Sonra gideceğiz.
Evet.
Evet oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle. Güzel makyaj ettik yani tam makyaj denmez bence buna.
Evet. Yani böyle renklendirdik.
Yani küçük. Allah'ım da hala yiyor.
Babam.
O değildi bu. Evet. Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neden yaptığımızı bilmediğimiz makyaj yaptık gerçekten. Makyaj denmez. <laughs> Bir ruj sürdük, bir bakım yaptık yani.
Evet.
Bunun nesi makyaj ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, sonra yeni bir uzun videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi eyvallah.
Sağ ol.
<laughs>